Okey. Şunu alta koy. Şöyle koy. Ha, tamam. Al bismillah. İncik. 36 kişi izliyor. Aslı var mı bilmiyorum.
Düzenle. Neydi? Ne yazdık biz bunun başkanı?
4500. Yayın gecikmesini kaldır. Tamam. <clears throat> Göre yandı yıllarım. Al bismillah.
Ha. Ses de gitmiyor lan. Ha tamam.
Değil. Artık geç onu. Sohbet ayarı. Yalnızca hayran grubu. Ya da kapat onu ya.
Kulak duymaz, göz görmez, dünya durur da dönmez. Kulak duymaz, göz görmez, dünya durur da dönmez.
Tamam mısınız? Başlıyorum.
Sevdamı kaybetmişim, yürek yangınım dinmez.
İşte. Al bismillah.
Hazır olmayan çocuklar var.
Sevdamı kaybetmişim, yürek yangınım dinmez.
Bir dakika abi.
Gelmez dedim dertler hep geldi başımıza. Oturup yangınım dinmez. Gelmez dedim dertler hep geldi başımıza. Oturup ağlayalım bitmeyen sevdamıza. Gelmez dedim dertler hep geldi başımıza.
Abi video.
Oturup ağlayalım bitmeyen sevdamıza.
Başlasana ya.
Bir dakika lan.
Benim burada şeylerim de vardı lan. Biri yarpak marpak bir şeyler gönderdiler.
Gece uzun dert uzun, gönlümü sardı hüzün. Gece uzun dert uzun, gönlümü sardı hüzün. Yalvarırım
Poyraz abi.
Ha.
Mevlam'a, aklımdan çıksın yüzün.
Bu şeyi nasıl yapıyorduk ya?
Neyi?
Dilay'dan yayın anahtarını nasıl alıyorduk?
Şeyden kamera var. Kamera işaretinden doğru alıyorsun. Sol tarafında bir kamera olması lazım. Şey sağda en üstte kamera var. Kameraya tıklıyorum.
Yalvarırım Mevlam'a, aklımdan çıksın yüzün.
Yayını güzel veriyorum bakayım bana. Al bismillah.
Gelmez dedim dert.
Hadi ya.
Geri basalım yok hiçbir kazanan müzikten tek düze yaşanacak kazana durduramadı akıl. Neye tapalım üstüne tükürecek gece sabahın çünkü alkolü fazla içtiler. Eğlenip öldüler aşka düştüler. Arandı bir şeyler alındı meşgule tombala poker çelik nasıl meşgale.
Alamadım. Ona bastım şeye.
Bir de İzmir'i yüksekten izlerken havai fişekler meşale siren.
Kamera işaretine.
Park etmiş araçlar radyoda tilbe.
O altta bir işaret olacak yayın. Aç yayını da göstereyim sana. Aç bakayım çocuk adam. Tam en altta bak sarı işaret var ya. Sarı kaydet. Kaydetin yanında şey var. Yayın sunucusu. O işte. Tamam kopyalasana şeyleri.
Bunu buraya mı atıyor?
Hayır. Yayın bu ne lan? Özel alıcıyla yayınla yaz. Bak özel alıcı yayınla var aşağıda ona tıkla. Heh. Yukarıdaki yayın servisi tıkla. Özel de. Heh. Oradaki şimdi en üsttekini en üste yapıştır. En alttakini en alta yapıştır. Bitti de. Go de.
Ya ben de şu an 43 kişi izliyor gözüküyor ama hiç aslı yok.
Şey mi? Noro'da mı? Öyle oğlum orada.
Ay ay.
Onu DLive'dan ayarlayacaksın şeylerini. Yayın başlığını falan DLive'dan ayarlayacaksın.
Twitch'ten açtı herhalde gene bu.
Hmm. Açmamıştır. DLive'dan açmıştır.
Benimki inşallah Twitter'dan şeyden açmamıştır. Bakayım.
Aç kendi live'ını.
Yar senden başkasını sözlerine bakamam.
Buradan da yayın başlığı falan düzenle. Sağ tarafta kamera tıkla gene.
Ay.
Yıldızlar düşmüş özlenmiş anne küsmüş.
Nasıl?
Kimi sevdiğine, kimi benliğine. Bugün ben değil ben, kimi vurulmuş kan akar her yerinden. Kimi kovulmuş sabahtan iş yerinden, bir de bugünden. Sanki sonrası
Abo şey Bitcoin 273 bin lira düşmüş amına koyayım.
Düşmüş.
Ha, düşüyor daha düşüyor. Düşsün amına koyayım. 530 binden düştü buralara. İran'a bak, İran devleti devlet komple Bitcoin madenciliği yapıyormuş. Onların dolara çok ihtiyacı var ya. Dolar onlara çok yüksek. Yıllık 1 milyar dolar elde edebilirmiş Bitcoin madenciliğinden. <laughs> İran'da. Tamam mısınız gençler?
Al bismillah.
yalan gibi yaşanmış dünlere
He. He he.
Tamam mısın Hasan?
Hı hı.
Hazır ver.
Ha sen yayın açıp yapacaksın lan.
Bir dakika.
Ya oğlum bilmediğin şeyleri niye açıyorsun ya? Puço. Yalvarırım Mevlam'a aklımda kalsın yüzün.
düşlere bir de Eylül'e isyan.
Abi ne bağırıyorsun? Al bismillah. Yarın akşam gene gel tamam. Vay lan bu aramda olacaktı ki şu seksiliğimi herkes izleyecekti. Ana pingi bak lan düzeldi.
Ya öyle üçe beşe bakamam.
Lan donuyor oyun.
Gelir gider bir gün paralar. Öyle atar gider bana bak. Beni bilir bir tek yaradan. Öyle üçe beşe bakamam. Gelir gider bir gün paralar. Öyle atar Bana bak, bana bak. Beni bilir bir tek yaradan. İşi çözmeden beni arama, arama. Bir şey bilmesem seni aramam, arama. Senle kimseler girmez arama.
Al bizi.
No no. Senle kimseler girmez arama. 43 44 km. Bir şeyler yaptım gene. Kimlerin kimlerin deme. Oluyorum her gün meme. Doymuyorsun aslında neye? Bir arkadaştım döndüm b'ye. Seni bilemiyorum döneceksin neye? Doymadın gollere ye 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 ye. Bornova buradan 45 km. Roket bir şeyler yaptım gene. Kim bilir kaç hep kimlerin deme. Sanalda oluyorum her gün meme. Düşmeye doymadın aslında neye? Bir arkadaştım döndüm b'ye. Seni bilemiyorum döneceksin neye? Doymadın gollere ye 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 ye. Öyle 3'e 5'e bakamam. Gelir gider bir gün paralar.
Live'da halen şeyim açılmadı. Hangarın sonu.
Öyle atar gider bana bak. Beni bilir bir tek yaradan. Öyle 3'e 5'e bakamam. Gelir gider bir gün paralar. Öyle atar gider bana bak. Beni bilir bir tek yaradan.
Fight. Sokaklara suikast, kadınlara hype. Aight. Diyor bana hızlı ol, sigara yak. Mike. Çektiğin kliplerin hepsi de arrak. Bir yanda Usame, bir yanda Barrak. 2.70'lik devirdik. Light.
Adamlar geldi.
İki kişi hangara indi ya.
2, 2 de öbür tarafa indi. 4.
Öbür taraf.
Altımızda 4 bir takım var şu anda.
Al bismillah. Camdan giremedim. Sen götüne koyayım senin ya. Dibindeki şey eve girmiyorsun. Geliyorsun götümün ağzındaki yere giriyorsun ya.
Götünün ağzına mı giriyor?
Götümün ağzındaki eve giriyor dedim.
Ha.
Gene bastama ya.
Allah Allah. Oğlum sen demedin mi Hasan götümün ağzına giriyorsun diye?
Ya niye fesat şey yapıyorsun ki? Bak adam da küstürdün gitti zaten. Al bismillah.
Hasan. Bu şimdi öyle demedi mi?
Evet.
Düşman görüldü.
Kim şey açık lan bende? Nerede adamlar? Görüş var mı?
O işaretlediğim yerdeydi en son şurada.
Düşman görüldü.
Hangarı gördüm kaydım.
Gel silah verse sollu gel yanıma Salim.
Aa, aşağı hangarlarda var ha. Ne?
Gelsene sollu bakalım şunlar neredeler. Hangardan kaymış bunlar.
Aşağı geçtiler o zaman. Yo, hangarın arkadan geliyor sesler.
Baktım göremedim.
Hasan. Adamın üstüne gitti, farkında mısın?
Aşağı inmişler ya. Ha gördüm birini karşıda.
Önümdeki ev de burada.
E sen niye iniyorsun ki oraya oğlum?
Düşman görüldü.
Elimde adam gibi silah yok. Mini var benim elimde.
Buna kaçtı lan.
Hangan arkaya geçti. Hasan geriye çıkman lazım. Şu en... Allah oğlum Salim sen de mi gittin?
Değil mi?
Siz niye gittiniz oğlum oraya?
Ha, nerede ki?
Şu sağdan da daha iyi gördük.
Ne bileyim kimse yok burada.
Gelin sağ tarafa doğru açalım. Görüş açımız olsun.
Tanrım kötü kulların. Sen affetsen ben affetmem. Nerede adamlar ya?
Bana Winchester denediler.
Aa, adam motora bindi gidiyor.
O motora binen biraz yedi.
T-kop yok bende ya. Sağ taraf. Aa, şuradan birini öldürdüler.
Düşman görüldü.
Nereden sıkıyor bu?
Soldan da sıkan var ya.
Şu aşağı sarı var ya şurada.
Düşman görüldü.
O adam kili geldi mi?
Al biz. Soldaki nerede ya? Skop yok bir şey yok abi, ne yapayım göremiyorum ki. Adam dışarıda geziyor lan. Hasan oradan görmen lazım. Altındaki adamı.
Öyle 3'e 5'e bakamam.
Bismillah. Ay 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 ay. Hasan.
Oğlum.
Oğlum sağda da biri var.
Oğlum onu oradan al. <laughs>
Ah oğlum yerine yat Hasan.
Şey diyor ya Sedat Peker, oğlum onu oradan al diye.
Lan.
Oğlum onu oradan al. <laughs>
Hasan bu yerdeki beynin ne lan?
He.
Nerede bu şerefsiz yoksul ya? Bu arada abi sana da mı ellediler?
Bana böyle elledi ama az elledi. Görmeye çalışıyorum şu anda.
Nerede abi ben göremedim ki. Scope da yok bende.
Altta sarı var.
Ha.
Al bismillah.
Nerede abi o?
O ananı satayım. Çok ellediler bu sefer. Şurada bir var. Şey, iki var şurada. Soldaki yavşağı hala göremedim.
Ya şu tam var ya habire. Hasan scope yok mu oğlum sende?
3 var oğlum, o da karda takılı.
E tamam bak işte. Şu taraftan geliyor oğlum ses.
Düşman görüldü.
Şu arkaya açayım ben ya. Tanrım kötü kullarım. Bak ya halen deniyor ya.
Ananı avradını satayım. Oğlum o nasıl sıktı öyle? Gençler şu tarafa geçiyorum. Yukarıdayım hangarın üstünde. Ben görüş alanı dışındayım.
Ok attım onu. Aşağı atlayabilir miyim? Tutayım ben seni.
Yok çıkamıyorum.
Nasıl çıkamıyorsun ya?
Lan oğlum yukarıdan aşağı düşemiyorum. Senin yukarı gelmen lazım hadi.
Onu attım smoke'tan nereye gitmiş bakalım. Buran merdiven nerede ya?
Silahını şeyine sok da öyle gel.
Öyle yapıyor.
Düşman görüldü.
Gördün mü Hasan? Ay bana deniyor Hasan. Ay. Ay.
Zzz.
Oğlum görüyorum da 3x'den bir şey yapamıyor ki.
Oğlum hadi adamlar açacak hadi lan.
Sen yapınca oluyor da ben yapınca niye olmuyor?
Ha, şu an çatışmadayız.
<laughs> Kalkın abi yerinize yatın. Tamam. Şöyle yakacağım. Bak hele bende scope yok. Ben şu arkalara bakıp geleceğim ya.
Sen bak gel de ben şu soldaki adamı hala göremiyorum. Hala göremiyorum. Hiç enteresan bir şey ya.
Siz ölün ölün birbirinizi kaldırın ama tamam mı? Yani şey yapmayın. Buraya kadar yormayın.
Görebildin mi Hasan sol taraftakini?
Yok abi.
Aa 15x buldum.
Gördüydüm de yerini değiştirdi ipne.
Al bismillah.
Manchester'ın ikisi de bana çalışıyor.
Bu tarafa hiç şey yapmıyorlar.
Tam şans.
Göstermiyorlar. Göstersen bu tarafa.
Yani burada sıkıştırırlarsa var ya fena ellerler bana.
Öyle 3'e 5'e bakamam.
Al bismillah.
O adamların biri şuraya çıktı.
Nereye çıktı?
Düşman görüldü.
Gördüm. Ne yapıyorsunuz lan siz? Psikopatlar. Sola çıkan var da.
Abi şey yok.
Nerede o sola çıkan?
Bu oyunda bir eksiklik var. Scope yok. Yok. Allah senin canını alayım.
Hangarda gördüm. Gördüm tam şurada. Şuraya girdi.
Düşman görüldü.
Ulan sizi işaretlerken kafadan değil mi?
Bu yukarı çıkan da vardı. Aha gidiyor. Şurada Salim.
O işte o.
Düşman görüldü.
Gördüm.
Ya ben tövbe estağfurullah tövbe.
Sen nasıl düştün lan hemen?
Sola sıkarken sağdaki vurdu.
Sağdaki derken aşağıdan mı?
Şey şu Salim'in önündekine sıkarken hangardaki vurdu.
Evet,
Oha! Yetişemedim ya lan.
Dur şimdi ben de buradakini ölürüm ya.
Senin solunda kalıyor.
Sen oraya nasıl çıktın ya?
Görmeyin lan beni.
Ay.
Görmeyin lan beni.
Ya.
Vallahi görmediler.
Gel oğlum,
Gel oğlum gel vurma gel. Ağzına sıçtıran oğlum gel gel vurma gel.
Gel oğlum
Gel oğlum buraya.
<laughs>
Ay. Ne güzel ses çıktı. Ah artı 7 iyi.
Neyse bu el olmadı.
Tanrım kötü kullarım. Sen affetsen ben affetmem.
Makine Zulu'da thug life for life. Silver, purple, orange, white. Paranoyak manyak mikrofonu bırak. Allah bir de underground valla. Flow number one zarlar. Altın saat koldan çıkar soyulcan. Sonuna kadar bu işlerin sonu. Nereye kadar satanistleri aslanlara at. 5 dakikaya oradayım dedim, neden arıyorsun her yarım saat? Parayı bulunca alırsın kendine yeni bir hat, yeni bir kat. Kime göre neye göre Türkçe rap'e üstad. Senin gibi götlere her şey müstak. Rap yapma pavyonlara karı sat. Menajer gavat haber WhatsApp. Çakalı fırsat bu fırsat. Seni sarımsaklasak da bu bıçaklasak. Kanlı torba bağırsak, hastaneden ambulans çağırsak. Son ses müzik dinleye sağırsan, nakaratla bir başına kalırsan. O yüzden
Ayıkla, ayıkla, ayıkla.
Benim sözleri geceleri sayıkla, sayıkla. Yunanistan'a kaçtınız bir anda kayıkla. Bir gençlik kayıp lan, harbiden ayıp lan.
Öyle üçe beşe bakamam. Gelir gider bir gün paralar. Öyle atar gider bana bak. Beni bilir bir tek yaradan.
Şey de gizleyeyim ya.
Öyle üçe beşe bakamam. Gelir gider bir gün paralar. Öyle atar gider bana bak.
Başka ne var?
Beni bilir bir tek
Aynı game linkini koyamıyor zaten açıklamaya. Nerede? Onu da kapat.
Yıkıla yıkıla.
Yaşam dediğimiz bize sert yer. Bize kalan sert yer ve tek yer. Sen gittiğin yerlere
Al bismillah.
Yıkıla yıkıla yıkıla.
Sen nereden kaçtın Poyraz abi?
Yaşam dediğimiz
Şu 100 tane şimdi bu maç sonra kapat güzel geçeceğim.
sert yer ve tek yer. Sen gittiğin yerlere sırtını dön gel. Yıkıla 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 yıkıla.
Beni kimse izlemiyor.
Dönüp dönüp geri gelsin kurban.
Hanın ona da izleyen var diyorlardı. Yok ki kimse.
<laughs>
E sen beni sevmiyorsun.
Bu elden sonra ben bir bıcı bıcı yapıp geleceğim.
Yaptırayım mı?
Gel.
Ne bıcı bıcısı ya. Çocuk musun aman hem saat 8'de banyo oluyorsun.
He.
Akşam işte ol banyonu yat aşağı.
Abi saat geç olunca eriniyorum ya.
Yatsın aç ya.
Uykum geliyor.
Bize kalan sert yer ve tek yer. Sen gittiğin
Ne oldu lan?
Beyaz. Aa, adam beyaz tutturamadı.
Hasan fikri kaldı orada.
Oğlum PUBG Mobile yanıt vermiyor diyorlar. <laughs>
Ananı sikeyim, adam çatı tutturmuş. Oğlum silah bul, çatıya bak çabuk, ben bulamadım.
Ben de bulamadım abi.
Ben neredeyim şu an?
Allah kahretsin. Shotgun var. Tam karşıdasın. Lan oğlum bak şurada yok mu bir şey?
Kesin. Hasan.
Bir şey diyeceğim.
Ya, öldün mü?
Kalk lan yerine yat ne? Kili nasıl çaldım ama.
Adama tabancayla HS attım amına koyayım.
Öldün mü lan?
<laughs> Winchester neresi vurdun sen Winchester'lı adamı? Body mi attın? Ayağına mı vurdun?
Et, et, büyük ihtimal bada attım herhalde.
Harbiden öldün mü oğlum ben?
He, Biden kaldırdı.
Yok, adama random tabanca buldum. Tabanca sıktım. HS attım tabancayla adama.
Tabancayı bana ver.
Abi tamam, çok ballısın ha çocuk.
Silah lazım silah.
Oğlum niye böyle etti lan bu?
Şans kader Hasan.
Aha.
Aha. Hasan sana elleyecekler gene. Nerede bu?
Oğlum olduğum yere sis atın lan, sis yok mu?
Soldan geleceğiz.
Beyazlardan geldi. Şey alttaki sarılardan geldi.
Şuradan gel lan.
Düşman görüldü.
Kapısı açık oranın.
Çatıda mı duruyorum?
Hele ha. Ha bu taraftan geliyor ya aşağıdan. Bot ya. Nerede diyorsun sen?
Bu da botmuş.
Ulan kill. Ha sen mi vurduydun onu?
Ya, ya. <laughs>
Adam vurdu kili çekeyim diyorum.
Ara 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 ara.
Bana yazılmadı. Ha.
<laughs> Ya oğlum bak.
Nereye lootlamadınız?
Git Beyazıt'ta.
Beyazın çatıda bir tane adam var Hasan.
Ha, gitti de adam lootla.
Seni bekliyor.
Öyle mi?
Aha.
Abi Joy Net ne demek?
Join.
Joy Net.
Tamam şey katıl demek.
Neye katılacağım? Şöyle yazmış, ne yazmış?
Ben
Yavuz Yasemin diyor.
joint katıldı diyor.
İngilizce bilmiyorum abi. Join Net yaz. Ne?
O sana katılmış oğlum.
Katıldı diyor. Sana katılmış. Yani kanalı takip etmiş.
Yok ya yazdı, kendi yazdı ama.
Kendi yazmamıştı lan, bildirim chat'e gelmişti.
Takip etti falan yazmıyor. Oğlum öyle yazdı mı? Takip etti mi? Bir şey hayran mı? Fanı mı oldu? Bir şey yazdı diyor ya.
Paralı paralı abonelik olmuş sana.
Ya öyle bir şey yok abi. Adamın onun neyse bak. Neredeyiz biz?
Sana verecekmiş.
Bak takip etmemiş bak. Followers, followers, mollers yazması lazım.
Tamam oğlum sana verecekmiş oğlum işte ya.
Yok abi.
Allah Allah.
Al bismillah.
Al bismillah. Kahraman abi. Öyle yayını arkadan arkadan izleme.
İyi. Scar var burada. Al bismillah.
M700 var mı?
Sağ ol, bende var. M4 var burada da. İsteyen var mı?
M4 ben istiyorum. Nerede? İşaret bakayım. Sarıda mı?
Dur. İşaret. Abi cidden bunun kafadan hiçbir şey <laughs> göremiyorum.
I got supplies.
Çıkar mı oğlum buradan göremiyorsunuz ya?
Hı?
Siz kafalı gizlemişsiniz oyunda.
E diyorum ya ben kaskı gizledim.
Ya niye öyle yapıyorsunuz? Kaç kas ne var ne yok kafanızı nasıl anlıyorsunuz? Alta mı bakıyorsunuz?
Sol daha gözüküyor ya abi.
Unuturum lan ben onu. Bak burada M7 var.
Malzemeler bende.
Malzemeler bende.
O şey izletmiyor. HD izletmiyor bilgisayardan.
Kim eş izletmiyor?
Telefondan izlemen lazım.
Malzemeler bende.
Al bismillah. Sen bunu nereden aldın?
Bu süre etkinlikten geldi. Geçici süreli falan diyordu. Gitmedi amına koyayım. Ne kadar uzun süre oldu.
Ne güzel işte dursun. Benim kafa gitti. Ben baktım yine bir 50 defa bakıyorum herhalde. Al biz. Aha araba.
Al, al bismillah.
Nerede?
Al bismillah. <laughs> Hasan'a yalan hayır. Hasan'a sıkıyordum. Diyor ki motor sürerken heyecanlandı yavşak.
I need a scope.
<laughs> Ben sıkınca duvara çarptı.
Neresi hop.
3x verene 6x veririm. 8 verene de 6x veririm.
X'li bir şey buldun mu ki de? 2x bile bulamadım.
Evet, şey buldum ben.
Ha.
Gençler.
3x buldum. 3x buldum.
Ben de 3x buldum. Size 4 4 verebilirim, 6 verebilirim.
Tamam 6'yı ver. 6'yı ver 6'yı.
Hasan 6 lazım mı? Şey 4 lazım mı pardon.
4 alırım abi de. KNT falan bir şey bulamadım.
Burada bu bak burada öldürdüğüm adamda SKS var, M4 var. Alın dibine 6x bıraktım, 4x bıraktım. Bak burada.
Düşman görüldü.
Al şimdi. Gel.
Şimdi 3x öyle dursun. 2 var mı bunda? Yok.